Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ardıç Yayınları üçüncü ünite Sağlıklı Hayat Kendimizi Değerlendiriyoruz. Sayfa yüz dört, yüz beş ve yüz altı işleyeceğiz. yüz dört sayfa cevabı. Verilen çalışmaları yapınız. bir. Görseldeki çocukların hangisi kişisel bakım yapmaktadır? İşaretleyiniz. Kalpteki çocuk ödevlerini yapmaktadır. Kişisel bakımımızla alakası yoktur. Yıldızdaki çocuk dişlerini fırçalamaktadır. Kişisel bakımımızla ilgilidir. İşaretlemeliyiz. Çiçekli, çiçek resmindeki çocuk kişisel bakım yapmamaktadır. Spor yapıyor. iki. Aşağıdakilerden hangisi kişisel bakımımızı yaparken kullanmalıyız? İşaretleyiniz. Kullanmayız. İşaretleyiniz. Kalp, diş fırçası, yıldız, tarak, çiçek, kalem. Çiçek, kalem doğru cevap olacaktır. Çünkü kişisel bakımımızda kalem kullanmayız. yüz beş sayfa cevabı. üç. Aşağıdakilerden hangisi kişisel bakımı örnek olarak gösterilmez? İşaretleyiniz. Ellerimizi yıkamak, dişlerimizi fırçalamak, yemek yemek. Doğru cevap yemek yemek olacaktır. dört. Aşağıdakilerden hangisi sağlığımız için yararlı olan besinlerden değildir? İşaretleyiniz. Kalp, süt, yıldız, yıldız çikolata, çiçek, yumurta. Doğru cevap yıldız çikolata olacaktır. beş. Aşağıdakilerden hangisi yemek yerken uyulması gereken görgü kuralları örnek olarak gösterilir? İşaretleyiniz. Kalp, çatal, bıçak kullanmak, kaşık kullanmak, yıldız, elimizi elbisemizle silmek, çiçek, yemek yerken konuşmak. Doğru cevap kalp, yemek yerken çatal, bıçak kullanmak. yüz altı sayfa cevabı. altı. Aşağıdakilerden hangisi kahvaltı öğünüyle besinler doğru eşleştirilmiştir? Kalp, kahvaltıda çorba, tavuk ve pirinç var. Yıldız'da kahvaltıda peynir, yumurta ve süt var. Çiçek de kahvaltı şıkkında e, balık, salata ve makarna var. Doğru cevap çiçek olacak arkadaşlar. Kahvaltıda peynir, yumurta ve süt yemeliyiz. yedi. Aşağıdakilerden hangisi doğru, doğrudur? İşaretleyiniz. Meyve ve sebzeleri mevsimine uygun olarak tüketmeliyiz. Beslenmemizde meyvelere fazla yer vermeliyiz. Meyve ve sebzelerin tümünü her mevsim tüketmeliyiz. Doğru cevap meyve ve sebzeleri mevsimine uygun olarak tüketmeliyiz olacaktır. yüz yedi sayfa cevabı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçları doğru, doğru kullanımına örnek gösterebilir? İşaretleyiniz.
Doğru cevap yıldız şıkkı olacaktır. Kitle iletişim araçlarını bu şekilde kullanmalıyız. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi sağlığımızı korumak için alınmamız gereken tedbirlerden biri değildir? İşaretleyiniz. Doğru cevap kalp şıkkı olacaktır arkadaşlar. on. Ortak kullanım alanlarında uyulması gereken davranışlara üç örnek yazınız. Cevap: ortak kullanım alanlarında uyulması gereken kurallardan üç örnek verecek olursam, ortak kullanım alanlarını temiz tutmalıyız. Ortak kullanım alanlarında bağırarak konuşmamalıyız. Ortak kullanım alanlarında kullandığımız araç ve gereçleri düzenli bir şekilde bırakmalıyız. yüz sekiz sayfa cevabı. on bir. Sağlıklı yaşam için neler yapmalıyız? Yazınız. Cevap: sağlıklı yaşam için düzenli ve dengeli beslenmeliyiz. Düzenli bir şekilde spor yapmalıyız. on iki. Doğru ifadelerin yer aldığı yıldızları boyayınız. Birinci yıldız, yemeğimizi ayakta yemeliyiz. Bu doğru bir ifade değildir. İkinci yıldız, yemeğimizi oturarak yemeliyiz. Bu doğru bir ifadedir. Üçüncü yıldız, spor sağlığımız için önemlidir. Bu doğru bir davranıştır. Spor sağlığımız için önemli değildir. Dördüncü yıldız doğru bir davranış değildir. Bu durumda iki ve üçüncü yıldızları boyayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.